Sırada yine bir meslekte başarı ödülümüz var. Birileri hareket ediyor, ışıklardan görmüyorum acaba mı dedim. Radyo mikrofonlarından yıllardır kulaklarımıza ulaşan ve çaldığı şarkılarla duygularımıza hitap eden Afrika Ali'yi meslekte başarı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Afrikalı Ali. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ali nasılsın? Hoş geldin.
Türkiye'nin iki saygın, iki başarılı, iki yetenekli, yıllardır ekrandan keyifle izlediğimiz, takip ettiğimiz dizi oyuncuları, sinema oyuncuları, bizim de örnek aldığımız çok değerli iki üstad.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Bekir Bey'e ve Pınar Hanım'a bir alkış sizlerden rica ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sizle de mesai arkadaşı sayılırız. Ben de Doğuş grubuna bağlı Kral FM'de çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ödüle layık gören bütün herkese, emeği geçen herkese de sonsuz saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz tekrar Ali. Görüşmek üzere inşallah.